Güzel İstanbul'umuzun güzel ilçelerinden Üsküdar'daki asırlık eserler geçmişe ışık tutan bir anı kutusudur adeta. Üsküdar'ımızın huzur dolu sokaklarında gezerken bu anılar birer birer karşımıza çıkacak, gözümüzde canlanacak ve bizi yüzyıllar öncesine götürecektir. Tüm ihtişamıyla İstanbul'umuzu kucaklayan Aziz Mahmud Hüdayi'nin yakınında onlarca eserden biri olan Ahmet Çelebi Camii'dir. Aziz Mahmud Hüdayi Mahallesi'nde Kız Kulesi'ne yakın olan cami 1567 yılından beri ruhlarımıza şifa vermeyi sürdürmektedir. Eseri yaptıran rivayet odur ki Hüdayi'nin şeyhi dönemin hayırseverlerinden Şeyh Ahmet Çelebi tarafından kendi parasıyla yaptırılmıştır. Mimarı Mimar Sinan, kalfası Kadı Asker Mevlana Ensari Ahmet Efendi'ye yaptırmıştır. Yapı cami mimarı olarak Osmanlı esintilerini yansıtmaktadır. Minaresi ahşaptandır. Cami zaman içinde 1771 ve 1796 yıllarında yanmış ve yeniden yaptırılmıştır. Bu yapı savaş dönemlerinde cephane ve silah sevkiyatı olarak kullanılmıştır. Kadim medeniyetimizde mezarlarımızın önemli bir yeri olduğu için Şeyh Ahmet Çelebi'nin kabri bizi karşılamaktadır. Caminin içi zamanın egemenliğinde değişikliklere uğrasa da yaydığı manevi hava etkisini göstermektedir. 400 yıllık tarihiyle geçmişten geleceğe Üsküdar'daki pek çok olayın tanığı olan bu mütevazı yapı, biriktirdiği anıları meraklı gönüllerle paylaşmayı sabırla bekliyor.